Ben uzman psikolog Alanur Özalp, Danışman Psikolojik Hizmetler Merkezi'nin yöneticisi ve psikologlarından biri. Evet, sizlere bugün uyuşturucu bağımlılığı ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Bu bilgilerin birincisi özellikle de uyuşturucuya çocuklarımız esir olmadan, bağımlı olmadan neler yapabiliriz, nelere dikkat edebilirsiniz, nelere dikkat etmelisiniz, bu konulardan bahsedeceğim. İkinci bölümde de uyuşturucuya istemeden de olsa bağımlı olmuş çocuklarımızı uyuşturucudan nasıl uzaklaştıracağız, nasıl kurtaracağız, bu konudan bahsedeceğim. Ama öncelikli olarak da uyuşturucuya bağımlı olmuş olan çocuklarımızı nasıl iş işten geçmeden fark edebiliriz, onlara yardımcı olmamız için neler yapmamız gerekiyor, hangi adımları öncelikli olarak atmamız gerekiyor, bunlardan bahsedeceğim. Üçüncü aşamada da bu konudaki tedavi yaklaşımları nelerdir, bunlardan teker teker bahsedeceğim efendim. Evet, öncelikli bu biraz önem vermemiz gereken bir konu. Sıkıntılı bir süreçten hep birlikte ülke olarak geçiyoruz. Bu süreçten geçerken çocuklarımıza özellikle de dikkat etmemiz lazım ama sadece çocuklarımıza değil, aynı zamanda onlar ülkemizin geleceği, ülkemizin geleceği olan çocuklarımıza, torunlarımıza değer vermemiz, onların sıkıntılarını görmemiz, onlarla onların düşünceleri gözlerinden dünyaya bakmamız gerekiyor. Onların beklentileri, hayat, hayalleri, umutları var. Bu umutlarının hiçbir şekilde kırılmaması gerekiyor. Onun için onların yanında yer alacağız, onları anlayacağız, onların bu umutlarını nasıl yeşertebiliriz biçiminde birlikte gözden geçireceğiz. Tabii ki umudun yok olmaması çok önemli. Onların kendileriyle barışık, mutlu, huzurlu, keyifli ve gülen çocuklar olmalarını istiyoruz. Ama sadece gülen değil, aynı zamanda başarılı, başarıyı yakalamış çocuklar olmalarını istiyoruz. Zaman zaman ailelerle veya annelerle konuşurken anneler bana bizim çocuğumuzun hiçbir sorunu yok diyorlar. Ben de hemen anında onlara soruyorum. Okul başarısı nasıl? İyi değil diyorlar bazıları. E, e, bu çocuğun hiçbir sorunu yok ve okul başarısı iyi değil. Böyle bir denklem yok. Bir çocuğumuzun öncelikli olarak yapması gereken okul, eğitim, eğitimdeki sıkıntıları varsa bunları dile getirmesi ve bunları bir anne baba olarak sorumluluğunu alıp bu sorunları birlikte çözmemiz gerekiyor. Biz psikolog olarak üzerimize düşen görevleri yapmamız gerekiyor. Çünkü bu konuda her Meslek grubunun kendi ülkesi için, insanı için, çocukları için sorumlulukları var. Bu sorumluluklar da bizim yerine getirmemiz gereken sorumluluklar. Evet efendim, diyoruz ki bu konu bizim e, aynı zamanda e, bilgi sahibi olduğumuz ve bu bilgileri de ailelere tüm Türkiye çapında ulaştırmak istediğimiz bir sorumluluk e, görevi ve biz de bu sorumluluk görevine hazırız. Bu sorumluluğu üstleniyoruz ve bununla ilgili yapılması gerekenleri yapmak istiyoruz. Bunlardan birincisi de bugün sizinle birlikte yaptığımız bu e, bilgilendirme toplantısı diyelim. Ben bu bilgilendirme toplantılarını e, okullara giderek, okul aile birliklerine e, toplantılarına katılarak yapıyorum. Ama sadece okullarla ilgili değil, iş yerlerine gidiyorum. Firmalara, şirketlere, e, fabrikalara gidiyorum. En ucra noktada Türkiye'nin her yerindeki fabrikalara gidiyorum. Birebir olarak yüz yüze bu konferansları, seminerleri, eğitimleri yapıyorum. Ama aynı zamanda şu anda pandemi dolayısıyla bu eğitimlerimizi online olarak yine devam ettiriyoruz ve ayrıca bireysel olarak bu konuyla ilgili sıkıntısı olan, bilgi almak isteyen, soru sormak isteyen ailelere de ulaşıp onların sıkıntılarını çözmeye çalışıyoruz. Evet, şimdi birinci konumuz bu konuda çocuklarımızın uyuşturucuya ba- başlamamaları için, bağımlı olmamaları için aile olarak, tüm aile bireyleri olarak neler yapmamız gerekiyor? Öncelikli olarak bu konudan bahsetmek istiyorum. Çocuklarımızı bir yalnız bırakmamamız gerekiyor. Çocuklarımızın sadece eğitim hayatıyla e, ilgilenmek yeterli değil. Eğitim hayatı tabii ki olmazsa olmazımız ama eğitim hayatının dışında da sosyal etkinlikleri, spor, sanat, kültür ve e, bilgi akımının devam edeceği onlara zengin bir portföy hazırlamamız gerekiyor. Yani bir boş zamanlarını nasıl değerlendirecekler kendileri için, ne zaman ne yapacaklar kendilerini geliştirmek için, kendilerini güçlendirmek için ve bir şekilde bunun içinde iyilik hareketleri var. Bunun içinde kendileriyle ilgili öğrenme, bunların içinde işte İngilizce öğrenmek veya e, bilgisayar dilini en iyi şekilde öğrenmek. E, yine sadece bilgisayar dili değil, bunun içindeki bazı programların da öğrenilmesi gerekiyor. Ama sadece İngilizce tek bir lisan olmayabilir. Bununla birlikte başka lisanları da öğrenmek onlar için de bir avantaj oluşturacaktır. Örneğin bir yaz tatilini Boş boş e, yiyip içip e, evde oturarak değil, evde oturdukları süre içinde kendilerini geliştirecek bir takım etkinliklerin içinde olmalarını sağlayabiliriz. Örneğin e, bir satranç e, öğrenmeye başlayabilirler. Online olarak satranç grupları var, eğitici gruplar var, oynayan gruplar var. Hatta uluslararası oynayan gruplar var. Bu bir örnek. E, bunun dışında yine e, kendilerini geliştirebilecekleri, biraz önce bahsettik, lisan öğrenmek dedik, bilgisayar dili öğrenmek dedik, bilgisayara hakim olmak dedik. E, yine kendileriyle ilgili yapacakları bazı e, çalışmalar olabilir. Kendileri bizim zamanımızda elle tutulur bir gazete çıkartıyorduk okul olarak, sınıf olarak, bir grup öğrenci olarak ve çocuklardan, yani yine sınıf arkadaşlarımızdan, bir üst sınıftan, bir alt sınıftan yazı topluyorduk. Konu şu konularda yazı yazmanızı istiyoruz diye onlara bilgi aktarıyorduk. Şu anda da bunlar online olarak yapılabiliyor. Hatta gazete online olarak çıkartılabiliyor. Gazete online olarak okunabiliyor. Yani hem çıkartıyorsunuz, işi, içini, yazılarını oluşturuyorsunuz, fotoğraflarını oluşturuyorsunuz, hem de okurken de online olarak okuyorsunuz. Tabii ki bunun dışında da yapabilecek e, pek çok faaliyet var. E, işte benim şu anda takip ettiğim bir grup çocuğumuz özellikle de tarihi bölgelerde üstlerinde bana sor yazan tişörtlerle dolaşıyorlardı ve İngilizcelerini geliştirmek için yabancı kişilere e, sormak istediğiniz bir şey var mı, biz size yardımcı olabiliriz e, diye yanlarına gidip böyle kibar ve nazik bir şekilde bilgi aktarmaya çalışıyorlardı. Hem yol bilgisi, hem fiyat bilgisi, hem e, nerelere gidilebilir türü bilgiler, hem de o yöreyle ilgili bilgileri rahatlıkla aktarabiliyorlardı. Bu tür grupların e, zaman zaman siz de metronun içinde görmüş olabilirsiniz. Lise öğrencilerinin bir e, çalışması bu çalışma. Bu çalışma benim de çok hoşuma giden bir çalışma. Hem lise öğrencilerinin hayatı öğrenmek, çalışma hayatına başlamak açısından güzel bir çalışma. Bununla ilgili olarak öğrenciler işte ilk önce e, okul bitmeden önce böyle bir kayıt yaptırıyorlar. Daha sonra bu şekilde çalışıyorlar belli bir dönem. E, bu dönem içinde de e, güzel bir e, cep harçlığı alıyorlar. E, bu güzel bir etkinlik diye düşünüyorum. Yine e, çevrelerindeki çocuklara online olarak İngilizce öğretebilirler. Çevrelerindeki çocuklara online olarak işte roman yazmak, E, küçük öyküler yazmak gibi şeyleri öğretebilirler veya öğrenebilirler. Bu konuda usta yazarlarımız e, bu konuyla ilgili online olarak bilgiler veriyorlar. Yani bunların sayısını saymak mümkün değil. E, pek çok faaliyet, pek çok etkinlik var. Bizim istediğimiz gençlerin kendi yeteneklerine, kabiliyetlerine uygun bir çalışmanın içinde olmaları. Bu bir spor olabileceği gibi kültürel bir çalışma olabilir. İşte müzede bana sor çalışması olabilir. Ee, yine e, belli tarihi e, bölgelerde e, Fatih gibi, Eminönü gibi bölgelerde yine bana sor çalışması gibi bir e, etkinliğin içinde olabilirler veya buna benzer pek çok etkinlik. Şimdi burada istenilen şey gencin boş durmaması, e, güzel bir işin içinde olması ve onun e, onu yöneten çok e, eğitimli, kültürlü yöneticilerin olması ve işbirliği içinde bu çalışmaların yapılması. Gencin hem kendisi bir katkı alıyor hem de doğal çevreye de bir katkı veriyor. Bunun dışında hani gencin yine kendisini gerçekleştirebilecek, mutlu olmasını sağlayabilecek bir iyilik hareketinin içinde olması da doğru olabilir. İşte çocuklara İngilizce dersi vermek, çocuklara matematik dersi vermek gibi, e, Türkçe dersi vermek gibi e, bunlar da yine hem iyilik hareketi hem kültür e, için bir şeyler almak, öğrenmek veya bu öğrendiklerini uygulamaya dökmek biçiminde olabilir. Şimdi e, acaba ne oluyor da gençler uyuşturucuya doğru gidiyorlar? Bir e, baktığımız zaman pek çok uzman da şunu söyleyerek söze başlıyor. Diyor ki gençler eğer kendilerine değer verilmiyorsa, kendileri e, mutsuz bir ortamdalarsa diyor ve arkasından da boşanmış ailelerdeki çocukların uyuşturucuya daha kolay alışabildiklerini söylüyor. Yani boşanmış aile annenin yanındaysa çocuk, Ee, anne hem çalışıyor hem ev işlerini götürüyor. O arada da çocuğuyla ilgileniyor ama yeteri kadar vakit ayıramayabiliyor. Bunun yanı sıra da yine ailenin bu konuyla ilgili yapması gereken pek çok çalışma var. Bu çalışmaları düzgün bir şekilde götürmesi gerekiyor ama boşanmış ailenin çocuklarının bağımlı olduğunu gördüğümüz veya söylediğimiz için yani bu konuyla ilgili günümüzde e, evlilik danışmanlığı hizmeti veren psikologlarımız var. Onun için siz de böyle bir sıkıntınız varsa e, eşler arasında bir e, evlilik danışmanlığı hizmeti veren psikologdan yardım alabilirsiniz. Belki de boşanmadan yuvanızı, ailenizi kurtarabilirsiniz. Ama bir başka konu da bizim için çok önemli. Yine Bazen e, yeteri kadar çocuklarına vakit ayıramayan ailelerinde çocuklarının çok zengin veya parasal imkanları olmasına rağmen bu tip maddelere doğru yöneldiklerini görüyoruz ve burada da yine altını çizdiğimiz çocuğa yeteri kadar vakit ayıramamak veya doğru iletişimi kuramamış olmak biçiminde e, zaman zaman işte yine e, bizim de çok sık karşımıza çıkan şeylerden bir tanesi de diyoruz ki bu tür durumlarda çocukların bazen içine kapanıp utangaç diyebileceğimiz şekilde e, kendi odalarına kapandıklarını görüyoruz. Bazen de dışarıya yönelip e, gereksiz olarak para harcadıklarını görebiliyoruz. Onun için böyle durumları da göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Şimdi geldik, diyoruz ki çocuğumuzun bir şekilde e, arkadaş ilişkileri çok önemli. Çünkü arkadaşlar kişiyi veya çocuğu bu tarafa doğru yöneltiyor, e, alıştırıyor, bağımlı hale getiriyor. Bazen kötü niyet olabiliyor işin içinde, bazen de bir satış olabiliyor işin içinde. Onun için de bu konulara dikkat etmemiz lazım. İkinci konu, biz nasıl anlarız çocuğumuzun bağımlı olduğunu? Evet, bu da çok önemli. Bu konuyla ilgili olarak da bu bağımlılık başlamış da e, belli bir süre devam etmişse işte çocuğumuzda bir takım e, karakter değişikliklerini görüyoruz. Hırçınlaşma veya sakinleşme, her ikisinde de görülebilir çocuklarda. E, yine e, gözlerde kızarıklık, e, gözlerde göz e, nezlesi biçiminde zaman zaman akıntılar, burunda akıntı, e, saman nezlesi biçiminde sürekli akıntıların olması, e, huzursuzluk veya çok sakin olma, her söylenene evet deme gibi davranışlarını çok sık olarak görebiliyoruz. Yine bu problemle ilgili kendisi geldi size söyledi veya siz ona bu konuyla ilgili bir sıkıntısı olduğunu söylediniz ve ne yapacaksınız? Evet, artık netleşti olay, kullanıyor. O zaman da yapmanız gereken çok önemli bir konu var. Bu konuda psikologlar çalışıyorlar. Biz de e, en kısa zamanda bir psikologla çocuğunuzu bir araya getirmenizi rica ediyoruz. Bu konuda e, tedavi e, çok e, uzun süreli bağımlılıklarda yatarak tedavi olabileceği gibi ayaktan tedavi de olabiliyor. Terapi burada etkili. Bunun dışında değişik yeni yöntemler var. E M D R bunlardan bir başka yeni yöntem. Bunun dışında da yine böyle bağımlı olan çocukların yatarak tedavi edilmeleri uygun olabiliyor. Ama bütün bunlar için çocuğunuzu korkutmadan, tehdit etmeden, yakın, sıcak, sevecen bir şekilde bilgilendirmeniz gerekiyor. Bu tedaviden ürkmemesi, korkmaması gerekiyor ve bir an evvel de tedaviye başlanması gerekiyor. Ve ben burada noktayı koymak istiyorum. Uzman psikolog Alanur Özalp ve e, bu konuyla ilgili sormak istedikleriniz için yine bu videolarımız devam edecek efendim.